Biliyorum. Pasliga'da gecenin son maçında Karakadı'yla Mimar Sinan F C karşı karşıya geldi. Mükemmel bir mücadele oldu. Karakadı bugün e, bir kaleci getirmiş. Panter diyelim. Arkadaşın ismini bilmiyorum ama.
Bilal.
Bilal. Bilal kardeşimi tebrik ediyorum. E, Mimar Sinan F C geçen seneden bu yana ilk defa maça geldi bu arada. E, Karakadı gene İnegöl'den geldi arkadaşlar. Ayaklarına sağlık. E, teşekkür ediyorum. Ligimize renk katıyorlar arkadaşlarımız. E, sözü Kaptan Oğuzhan'a bırakıyorum. Tebrik ederim. Güzel mücadele oldu. Yenildiniz ama e, iyi top oynadınız.
Abi üç haftadır oynuyoruz. Dördüncü maçımıza çıktık. Gerçekten geri kalan üç haftayı hiç hatırlamak bile istemiyoruz yani. Çok kötü oldu bizim için. Ama bugün kalecimiz olsun. Defansta yeni bir kardeşimiz vardı ve ileri iki uç forvetimiz. Çok iyi mücadele ettik. Rakip takım da sağ olsun sevgi, saygı hiçbir şekilde bozulmadan mücadele ettiler. Arkadaşlar büyük ihtimal birbirlerini geçen seneden tanıyor.
Mert geçin.
Biz de elimizden geleni yaptık. Nasip değilmiş. Bugün olmadı. Bir dahaki maçlara kısmet artık.
Oğuzhan tekrar tebrik ediyorum. Sözü Furkan kardeşime bırakıyorum. İnegöl'den geldi. Ee, hoş geldi. Sefalar getirdi.
Hoş bulduk abi. Dediğimiz gibi dördüncü maçımızdayız. Takım sürekli oynamadığı için çok e, ısınık değiliz ama yine güzel bir mücadele verdik. İlk yarı bir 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 de ikinci yarı ufak tefek sakatlıklar oldu. Herkes biraz saldı. Son dakikalar yine düzgün oynadık ama rakip de güzel oynadı. Onları da tebrik ediyorum. yedi üç yenildik ama güzel bir maçtı yani.
Tebrik ediyoruz kardeşim. Ee, mücadelenizden ötürü ayrıca ayrı bir tebrik hak ettiniz bu akşam. Çok güzel top oynadınız. Ee, inşallah devamı gelir.
Biz teşekkür ederiz.
Sözü Mert kardeşime bırakalım.
Kardeşim Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Sizin de ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere abi tekrar. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.
Ee, maç sonu görüşlerini alalım Mert'cim.
Karşı takımı öncelikle tebrik ediyorum. Yani güzel bir maçtı. Biz ilk maçımıza çıktık. Yani galibiyet de aldık. Yani güzel bir maçtı. Güzel oynandı. Fazla hazır değildik. Ama aldık işte maçı sonucunda.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi akşamlar.
Devamı gelecek.
İnşallah iyi akşamlar.